Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımıza başlıyoruz. Ee, ilk burcumuz Koç. Bakalım bu hafta için Koç burcu arkadaşlarımıza hangi kartlarımız gelecek? Karşımıza neler çıkacak bakalım. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Bunu da, bunu da çekelim. Evet. Sevgili Koç burcu. Evet, Kupa Kralı. E, duygusal anlamda aslında güzel bir hafta. Sanki e, ikili ilişkilerinizde olsun e, güzel bir başlangıcın, güzel bir haftanı geçeceğini gösteriyor. Arkasından hemen de İmparatoriçe kartı gelmiş. Güzel, mutlu gelişmeler var. Bolluk, bereket, e, çoğalmayı gösteren bir karttır İmparatoriçe kartı. E, bu hafta sanki hayatınızla ilgili e, bazı durumlarda biraz daha ciddi düşünüp bazı kararlar almayı e, düşünebilirsiniz e, hayatınızla ilgili, yani duygusal anlamda özellikle. Kendi duygularınızı biraz daha fazla dinleyeceksiniz. Kendi duygularınız biraz daha ön plana çıkacak bu hafta. Ee, biraz daha e, diğer kişiler değil ama kendi açınızdan e, alacağınız bazı kararlar, belki bu birlikteliğinizle ilgili ciddiyete gidebilecek bir durum söz konusu olabilir. Ee, yeni bir birlikteliğe başlangıç olabilir. Ee, bunlarla ilgili sanki böyle bazı e, fikirleriniz, bazı düşünceleriniz oluşabilir. Eşiniz veya partnerinizle ilgili belki bazı planlar yapacaksınızdır. Bazı bir yerlere gitme düşünceleriniz olabilir. Yani böyle güzel, keyifli bir hafta sanki özellikle ilişki, ikili ilişkilerinizde duygusal anlamda özellikle mutlu gelişmelerin, güzel gelişmelerin olacağı bir hafta gibi gözüküyor. Yine İmparatoriçe kartımızda dediğim gibi çoğalmayı da gösteren, yani bolluk, bereket, çoğalma, yani güzellik, güzel haberlerin olduğu bir kart. Bununla ilgili de yine aynı şekilde belki güzel haberlerin geleceği, işte bir bebek beklentisi veya bebek düşünen e, Koç burcu için veya çevresinde, yakınında e, olan kişilerle ilgili bir haber duyabilirler. Onlarla ilgili bir haber alabilirler. Mutlu, sevinçli bir haber alabilirler. Evet, tılsım üçlüsü gelmiş. İşinizle ilgili birazcık daha sanki böyle yoğun bir hafta geçireceksiniz. Yani belki görüşmeleriniz çok fazla olacak. İş, e, kariyerinizle ilgili belki bazı kararlar alabileceksiniz. Bakın hemen arkasından Tılsım Prensi gelmiş. Karşınıza güzel bir fırsat çıkabilir bu konu hakkında. Ama dediğim gibi özellikle iş anlamında yoğun, yeni girişimlerin olabileceği, yeni girişimlerde bulunabileceğiniz, Ticari konularla, yani kariyeriniz, iş hayatınızla ilgili yeni kararların alacağınızı gösteren bir kartımız var. Ama bunda birazcık hani yoğunluk söz konusu. Belki hani çok böyle koşturmanız gerekebilir, çok uğraşmanız gerekebilir. Yeni kararlar alabilirsiniz. Karşınıza güzel fırsatlar çıkabilir. Ama e, hani e, alacağınız kararlarda da hani e, kafa karışıklığı da yaşayabilirsiniz bu konu hakkında. Eee, kararlarınızı alırken hani böyle güzel temkinli, e, bu kafa karışıklığını e, giderme anlamında güzel bir e, e, şey yapın, hani e, değerlendirmenizi iyi yapın. E, karşınıza çıkacak fırsatlar da aynı şekilde güzel olacak. Bunlar da kararlılığınızı gösterin ve e, kafa karışıklığına meydan vermeyin. Evet, güç kartımız var. Güç kartı sizin e, her konuda, yani duygusal, manevi ve maddi anlamda da e, güçlü bir haftaya gireceğinizi, gerçekten çok güçlü olacağınızı gösteren bir kartımız var. Yani bu çevrenizle de ilgili olabilir, iş hayatınız, ev hayatınız, aile hayatınızla da ilgili karşınıza çıkabilecek zorlukları gayet güzel üstesinden gelebileceğinizi gösteren bir kart. Ee, ama bir hani sanki böyle yine bir ım, savaş halindesiniz. Sanki bir şeylerle bir mücadele edeceksiniz. Bakın kılıç kuşanmışsınız, yani kılıç prensi gelmiş ve arkasından da e, kılıç altılısı gelmiş. Yani sanki bazı şeylerle biraz böyle mücadele etmeniz gerekebilir. Yani e, bu sizin e, iş hayatınız, aile hayatınız, ev hayatınız, yani böyle bir arkadaşlık ortamınızda da belki sanki böyle bir mücadele halinde olabilirsiniz. Kendinizi ifade etme anlamında biraz zorluk çekiyor olabilirsiniz. Bundan dolayı da biraz bir kırgınlığınız olabilir. Belki biraz bir mekan değişikliği gerekebilir sizde. Biraz böyle farklı bir yerlere gitmek, farklı bir ortamlarda bulunmak, belki biraz çevrenizi değiştirmek sizin için iyi gelebilir. Eee Çevrenizdeki dediğim gibi insanlarla iletişiminizde biraz dikkat etmeniz gerekecek. Yani hızlı kararlar almayın. Bu dediğim gibi çok çabuk yani böyle bir ani bir e, sanki bir anda karşınıza böyle bazı şeyler çıkacak ve siz bu konular hakkında sanki böyle ani tepkiler vereceksiniz gibi görünüyor. Yani biraz e, sakin olmanız, e, kendi e, kendi kendinizi biraz sakinleştirmeniz, sakinleştirmeniz gerekebilir. Bu dediğim gibi e, hani e, düşündüğünüz konuyla da ilgili olabilir. Belki bir karar alacaksınızdır. Bu almak istediğiniz konuyla, karar almak istediğiniz konuyla ilgili bazı gelişmeler karşınıza çıkabilir veya karşınıza istemediğiniz bazı e, durumlar gelebilir. Bu konular hakkında böyle bir anda ani fevri e, sinirlenebilirsiniz, kızabilirsiniz. Ama sakinleşmeniz gerekiyor. Biraz daha sakin karşılayıp e, bu konuları biraz daha böyle m, İç sizin iç sesinizi dinleyerek karar verebilirsiniz. Yani böyle çok ani fevri hareketlerde bulunmamanız çok daha iyi olur. Belki etrafınızdaki kişileri de gücendirebilirsiniz. Yani hiç kırmak istemediğiniz kişiler vardır. Üzmek istemediğiniz kişiler vardır. Onları da belki kırma durumunuz olabilir. Ee, bu hafta için en azından ani fevri hareketlerden kaçınması çok çok daha iyi olur. Ama e, hem iş anlamında hem e, duygusal anlamda da güzel bir hafta geçireceğinizi gösteren kartlarımız geldi. Evet, bu hafta için sevgili Koç burcunun kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.